Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Pek muhterem, kıymetli kardeşlerim, sayısız nimetlerle bizi buluşturan ve bu sayısız nimetlerin de en büyüğü olan Ramazan ayına bizi kavuşturan Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun. Bizi irşad ederek istikamet üzere bir hayat yaşamamıza vesile olan kainatın efendisi Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salat ve selam olsun. Rabbim bu ayın sonunda günahlarımızı affederek bizleri cennetine dahil eylesin. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı içerisinde dikkat edeceğimiz önemli hususlardan bir tanesi de beş vakit namazın ihmal edilmemesidir. Sadece Ramazan'da değil, hayatımızın her anında beş vakit namazın ihmal edilmemesi, edilmemesi noktasında gayret göstermek durumundayız. Kardeşlerimiz bu Ramazan'da bir daha hayatlarına çeki düzen vermek zorundalar. Namazı idrak etmek, hakkıyla namaz ibadetini ifa etmek durumundalar. Bu Ramazan bir başlangıç yapma zaman dilimidir. Eğer namazlarını kılmayan kardeşlerimiz varsa bir başlangıç yapsınlar. Küçücük bir virüs karşısında dahi aziyetimizi ve Rabbimize ne kadar muhtaç olduğumuzu bir kez daha düşünsünler. Allah'a el açarken, ona yalvarırken, onun huzuruna boş çıkamayacağımızı, ancak onu hoşnut ederek çıkabileceğimizi çok iyi bilmek durumundayız. Allah hepimize hayırlı uzun ömürler bahşetsin. Bu Ramazan-ı Şerif'in, kıymetli kardeşlerim, son Ramazanımız olmayacağını bilemiyoruz. Ölüm yaş farkı gözetmeksizin ruhları bedenden ayırıyor. Geçen yıl aramızda olan kardeşlerimiz maalesef bir kısmı bu sene aramızda yoklar. Bu dünyadan ahirete, dar-ı bekaya irtihal ettiler. Bu Ramazan ayında kardeşliğimizi, dayanışmamızı Paylaşmamızı en üst seviyeye çıkarmak zorundayız. Çevremizdeki fakir kardeşlerimizi, muhacirleri, dünyanın dört bir köşesindeki muhtaç kardeşlerimizi unutmamalıyız. Sahip olduklarımızı onlarla paylaşarak onların makbul dualarına nail olalım. Yapmış olduğumuz iyiliklerin ömrümüzün ve kazancımızın bereketine vesile olacağına olan inancımızı hiçbir zaman yitirmeyelim. Allah infak için, Allah için infak edilenin yerine Allah mutlaka o malın daha iyisini geri verir. Geri vereceğini de Sebe suresi otuzuncu otuz dokuzuncu ayet-i kerimede ifade eder. Değerli kardeşlerim, Ramazan'da yapmış olduğumuz ibadetlerimizin bire ondan bire yetmişe, bire yedi yüze, hatta Cenab-ı Hakk'ı hoşnut etmesi durumunda bire yedi yüzden daha fazla sevaba nail olacağımızı hem Kur'an-ı Kerim hem de Peygamberimiz hadis-i şeriflerinde ifade etmektedir. Cenab-ı Hak ömrümüze bereket katsın, Ramazanımızı mübarek eylesin. Ramazan'da bereketli, bol kazançlı ve sevabı bol olan bu zaman diliminde Allahu Teala hakkıyla Ramazan ayını bize ihya etmeyi nasip ve müyesser eylesin.